Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde TEOG üslü sayılarda çarpma ve bölme işlemlerine bakacağız. Çarpma işlemi nasıl yapılıyor üslü sayılarda, bölme işlemi nasıl yapılıyor üslü sayılarda, bunlara değineceğiz. Öncelikle üslü sayılarda çarpma işlemi nasıl yapılıyor buna bakalım. 2 üzeri 3 çarpı 2 üzeri 4 gibi bir ifade gördüğünüz zaman 2 üzeri 3 çarpı 2 üzeri 4. Eğer tabanlarımız eşitse kuralımız bu. Tabanlarımız eşitse üslü sayılarda çarpma işlemi yaparken üstleri topluyoruz. Bu kadar basit. Mesela 2 üzeri 3, 2 üzeri 4. İkiler tabanımızdı. Üsttekiler de üstte olduğu için üssümüzdü, yani kuvvetimizdi ya da. Ne yapacağız? Tabanımız aynı kalacak. Tabanımız aynı. 3 artı 4. 3 artı 4 kaçtır? Tabii ki 3 artı 4 de 7'dir. Yani 2 üzeri 3 çarpı 2 üzeri 4, 2 üzeri 7 eder. Tek kuralımız var. Tabanlarımız eşitse üstleri topluyoruz. Hemen pekiştirelim, birkaç örnek yapalım. 3 üzeri 5 çarpı 3 üzeri 7. Tabanlarımız eşit mi? Eşit. Tabanımızı yazıyoruz 3. Üstleri ne yapıyoruz? 5 artı 7 topluyoruz. 12 eder. Bu kadar. 5 üzeri eksi 3 çarpı 5 üzeri 4. Dikkat etmemiz gereken nokta burada bu eksili sayılarda. Tabanlarımız eşit mi? Evet. O zaman tabanımızı yazıyoruz. Eksi 3, şu köşede yapacağım. Eksi 3 artı 4. Kaç yapar bu eksi 3 artı 4? 1 yapar. Artı 1. O zaman 5 üzeri 1'dir cevap. 5 üzeri 1 nedir? Herhangi bir sayının üzeri 1 ise kendisine eşit olmakta. <clears throat> Bu eksili sayılarla pozitif sayıları toplarken mutlaka bir köşede yapmaya gayret edin. Kafadan yaparken işlem hatası yapabilme olasılığınız daha fazla artar. O yüzden mutlaka garanti alın kendinizi. 7 çarpı 7 üzeri 6. Şimdi burada üs yok. Ama biz biliyoruz ki burada gizli bir 1 var. 7 üzeri 1 7'dir çünkü. Bu tarz sorularda 7 yani üzerinde herhangi bir şey yoksa mutlaka o gizli 1'i yazıyoruz buraya. 7 üzeri 1 çarpı 7 üzeri 6 şeklinde gelince sorumuz olay bitiyor zaten. Ne yapıyoruz? Tabanlarımız eşit mi? Eşit. Üstleri topluyoruz. 1 artı 6. Ne yapar? 7 yapar. Bu kadar basit. Yani tabanlarımız eşitse üslü sayıları da çarpma işlemi yaparken üstleri topluyoruz. Peki bölme işleminde ne yapıyoruz? Birazcık hafızanızı yoklayın. Çarpma bölmenin tersiydi. Bölme çarpmanın tersiydi. Yani burada tabanlarımız eşitken çarpma işlemine topluyorken bölme işleminde de çıkarma yapacağız. Yani 2 üzeri 7 bölü 2 üzeri 2 tabanlarımız eşit mi? Eşit. Tabanımızı yazıyoruz. 7 Eksi 2 diyeceğiz. Yani 2 üzeri 5 olacak bu da. Bu kadar basit. <clears throat> Birazcık pekiştirelim. 2 üzeri 4 bölü 2 üzeri 2. Tabanlarımız eşit mi? Eşit. Tabanımızı yazdık. 2. 4 eksi 2. 4 eksi 2 kaçtır? 2'dir. Şuraya bakalım. 3 üzeri 9 bölü 3. Burada da bir üs yok. Ne yapıyorduk? Gizli bir birimiz vardı burada. 3 üzeri 1 çünkü 3'tür. Bu 1'i mutlaka yazıyoruz unutmamak adına. Sonra çok basit hale geldi. 3 tabanımız eşit. Üstleri ne yapıyoruz? Bölme işlemi olduğu için çıkartıyoruz. 9 eksi 1 8. Cevabımız 3 üzeri 8 oluyor. Şuraya gelelim. 5 üzeri 6 bölü 5 üzeri eksi 3. Tabanlarımız eşit mi? Evet eşit. Eksili bir şey yapılınca ne yapıyorduk? Bir kenarda yapalım işlemimizi. Çünkü yanlış yapmamak adına. Ne yapacağız? 6'dan eksi 3'ü çıkartacağız değil mi? Yani 6 eksi eksi 3. Ne yapacağız burada? Eksi ile eksi ne yapar? Artı yapar. O zaman bu ne oldu? Artı 6 artı 3 oldu. Yani 9 oldu. Neymiş? 6 eksi eksi 3 9'muş. Yani cevabımız 5 üzeri 9 olacak. Çarpma işleminde tabanlar eşitse üstleri topluyoruz. Bölme işleminde de üslü sayılarda tabanlarımız eşitse üstleri çıkartıyoruz. Yukarıdakinden aşağıdakini çıkartıyoruz tabii ki. Yani payın üstünden paydanın üstünü çıkartıyoruz. <clears throat> Eğer üstümüzde herhangi bir sayı yoksa birimizi koyuyoruz. Eğer üstümüz eksili bir ifade ise mutlaka kıyıda köşede kenarda yapalım işlemlerimizi ki işlem hatası yapma olasılığımızı minimuma indirelim. Birazcık soru çözelim, pekiştirelim. 3 üzeri 5 çarpı 27 üzeri 3. Şimdi burada ne yapacağız? Tabanlarımız eşit değil. Bu tarz sorularda tabanlarımızı eşit hale getireceğiz. Tabanlarımızı eşit hale nasıl getireceğimizin cevabı da şu ortada gördüğünüz sayıları ezbere bilmekten geçiyor arkadaşlar. Bu sayılar çok fazla çıkıyor. Her soruda, üslü sayılarda bunu kullanıyorsunuz. O yüzden bunları kafanızın bir köşesinde bilmeniz lazım. Nasıl yani? 4 nedir? 2 üzeri 2'dir değil mi? 8 nedir? 2 üzeri 3'tür. 16 2 üzeri 4'tür. 32 2 üzeri 5'tir. 64 2 üzeri 6'dır. 9 3 üzeri 2'dir. 27 3 üzeri 3'tür. 81 3 üzeri 4'tür. Yani 3 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 3 81 yapar. 25 5 üzeri 2'dir. 125 5 üzeri 3'tür. Bunları ezbere mutlaka bilin arkadaşlar. Çok önemli. Bu tarz sorularda bunları ezbere bilmeniz size hem soruyu çok daha rahat çözmenizi sağlayacak hem de büyük zamandan tasarruf ettirecek. Şimdi sorumuza geri dönersek ne yapacağız? Burada tabanları eşitlememiz lazım bizim.
Çünkü üslü sayılarda çarpma işlemi yapacağız. Tabanlarımız eşitse üstleri topluyorduk. <clears throat> Tabanlarımız eşit değil. O zaman bu 27'yi 3 üzeri 5'i aynen alalım. Biz 27'nin 3 üzeri 3 olduğunu biliyoruz. O zaman 27 gördüğümüz yere 3 üzeri 3 yazabiliriz. Yani 27'yi ben 3 üzeri 3 şeklinde yazabilirim. 27, 3 üzeri 3 üzeri 3'ümüz vardı bir de, değil mi? Peki gene 3 üzeri 5'i aşağı alıyorum aynen bir işlem yapmadan. Çarpı. Bu ifade neydi? Bir önceki dersimizde görmüştük değil mi? Üssün üssü. Yani üslü bir sayının kuvvetini almak. Ne yapıyorduk peki? İki üssü birbiriyle çarpıyorduk. Yani bu 3 üzeri 3 çarpı 3 değil midir? Peki gene devam edelim sorumuzu çözmeye. 3 üzeri 5 çarpı 3 üzeri 3 çarpı 3 kaçtır? 9'dur değil mi? Sorumuz ne hale geldi? 3 üzeri 5 çarpı 3 üzeri 9. Çok basit bir hale geldi. İstediğimiz formata getirdik soruyu. Ne yapıyorduk üslü sayılarda çarpma işleminde? Üst tabanlarımız eşitse, ki artık eşitledik, üstleri topluyorduk. Yani tabanımız 3, 5 artı 9'dan cevabımız 3 üzeri 14 oluyor. Bu kadar basit. Şu ifadeleri bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Mutlaka bunları öğrenin. Bunları bu şekilde ezberleyebilirsiniz. Ama ezberlemekten öte ne kadar çok soru çözerseniz, bol bol soru çözerseniz bu sayılarla artık iyice <coughs> pardon, haşır neşir olacaksınız. Haşır neşir oldukça bu sayılarla artık zaten ezberlemenize gerek kalmayacak. Yani 32'yi görünce aa bu 2 üzeri 5'ti aklınıza gelecek. Bunun da tek yolu bol bol soru çözmek. Şu soruya bakalım. 2 üzeri eksi 5 çarpı 16 bölü 8. Burada da şu soruda olduğu gibi tabanlarımız eşit değil. Hepsi ayrı. 2, 16, 8. Ne yapacağız? Bakın ben 16'nın 2 üzeri 4 olduğunu biliyorum. 8'in de 2 üzeri 3 olduğunu biliyorum. O zaman bu sayıların hepsini 2 tabanında yazabilirim. 2, bu zaten 2 tabanında. 2 üzeri eksi 5 değil mi? Ben 16'yı ne halde yazabilirim? Bak 2 üzeri 4 şeklinde yazabiliyorum. Peki 8'i ne halde yazabilirim? 8'de 2 üzeri 3 değil midir? 2 çarpı 2 çarpı 2. O zaman benim istediğim formata geldi soru. Artık tabanlarım eşit. Paydayı yapalım. Tabanlarım eşitse ne yapıyordum? Çarpma işlemi yapıyorum. Üstleri toplamam lazım. Tabanım eşit 2. Üstleri toplarken ne yapıyordum? Şurada yapalım. Eksili bir şey olunca bir kenarda yapayım. Eksi 5 artı 4. Eksi 5 artı 4 daha kaç yapar? Eksi 1 yapar değil mi? 2 üzeri eksi 1 bölü 2 üzeri 3'üm aynen aşağıda. Şimdi bu ne hale geldi? Bu soruda üslü sayılarda bölme ile alakalı değil mi? Tabanlarım eşit mi? Evet. O zaman üstleri birbirinden çıkartacağım. Yani eksi 1'den 3'ü çıkartacağım.
Tabanım 2. Gene eksili olduğu için şu köşede yapıyorum. Eksi 1 eksi, hatta şöyle gösterelim. Eksi 1 eksi 3. Eksi 1 eksi 3 ne yapar? Eksi 4 yapar. O zaman 2 üzeri eksi 4 de benim aradığım cevap olur. Ne yaptık? Bu iki soruda da bu formatta bu tarz sorular gelebiliyor arkadaşlar. Dikkat edin. Şu ortadaki yazdığım 4, 2 üzeri 2'dir, 8, 2 üzeri 3'tür. Bunları mutlaka kafanızın bir köşesine zamplayın, yazın, öğrenin, ezberleyin. Mutlaka. Yapmamız gereken ne? Aynı tabanda sayılar oluşturmak. Amacımız bu. Çünkü bizim üslü sayılar çarpma ve bölmede kurallarımız aynı tabanda, eğer yani tabanlarımız eşitse çarpma işleminde üstleri topluyoruz. Bölme işleminde üstleri birbirinden çıkartıyoruz. Ama tabanımız eşit değilse eşit hale getirmemiz lazım. Zaten sorularda eşit hale gelecek rakamlar verecektir sizlere. Bu iki örnekte olduğu gibi. Şunları bildiniz mi? Şapmanadak yaparsınız bütün soruları. İki tane daha örnek yapalım. Mesela x eşittir 5 çarpı 15 üzeri eksi 2'ymiş. Y de 3 çarpı 15 üzeri 4'müş. Bana x ve y'nin çarpımını istiyor. Yani ben şu sayıyla şu sayıyı çarpacağım. Burada ne yapmam lazım? Şu farklı tabanda sayılar değil mi? 3, 5. Bu da 15 tabanındaki sayılar. Öncelikle bunları kendi aralarında bir çarpayım. 5 kere 3 15 etmez mi? Çarpı. Bir de bunları kendi aralarında çarpacağım. 15 çarpı 15 üzeri eksi 2 çarpı 15 üzeri 4. Bak gördünüz mü? Bütün hepsi şimdi aynı tabanda oldu. Hepsi 15 tabanında. Hepsinin tabanı eşitlendi. Arada da çarpma işlemi var. O zaman soru bitti. Ben biliyorum ki üslü sayılarda tabanlarım eşitse üstleri topluyorum. Toplayalım. Bakın burada 15 var. 15'in üzerinde gizli bir ne vardı? 1 vardı. Yazıyorum. 15 üzeri eksi 2, 15 üzeri 4. Ne yapacağım? Üstleri toplayacağım. Tabanım 15. 1 ek artı eksi 2 artı 4. 4 bir daha 5. 5 eksi 2 3 yapar. O zaman doğru cevap ne? 15 üzeri 3. Ne yaptım? 3 kere 5 dedim 15. Daha sonra bu sayıları yazdım yanına. Çarpma işlemi yapacağım. Bu sayıyla bu sayıyı çarpmamı istiyor çünkü benden. Hepsinin tabanının eşit olduğunu gördüm. 15, 15, 15. Üst sayılarda çarpma işleminde neydi? Üstleri topluyorduk. Tabanlar eşitse. Bu tarz sorular da gelebilir arkadaşlar. Herhangi bir sayının yarısı kaçtır? İşte çeyreği kaçtır? İşte 8'de 1'i kaçtır? Bu tarz sorular gelebilir. Bir sayının yarısı ne demek? O sayıyı 2'ye bölmek değil mi? Mesela 6'nın yarısı kaçtır? 6'yı 2'ye bölerim. 3 derim.
18'in yarısı kaçtır? 18'i 2'ye bölerim. 9 derim. Yani herhangi bir sayının yarısını istiyorsa benden, ben mutlaka o sayıyı 2'ye bölmem lazım. Burada ne demiş? 32 üzeri 4'ün yarısı demiş. Ne yapacağım o zaman? 32 bölü 4'ü 2'ye böleceğim. Şimdi burada bu işlemde ne yapmamız lazım bizim? Tabanlarımız aynı mı? Hayır. O zaman tabanları aynı hale getirmem lazım. E peki ben şuradan hatırlamıyor muyum? 32 neydi? 2 üzeri 5 değil miydi? Yani 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2. 2 kere 2 4. 4 kere 2 8. 8 kere 2 16. 16 kere 2 32. Ben bunu ezbere biliyorum ama. O zaman burada 32 gördüğüm yere ben 2 üzeri 5 yazabilir miyim? Yazarım. 2 üzeri 5 üzeri 4 şeklinde yazarım bunu. Alt tarafta da 2'm var. Peki burada ne var? Üssün üssü var. Ne yapıyordum üssün üstünde? Yani üslü bir sayının kuvvetini alırken bu üsleri çarpıyordum. Ne olur bu? 2 üzeri 4 kere 5 20 olur, öyle değil mi? Bölü 2. Soru bu hale geldi. Burada ne yapacağım? Tabanlarım eşit mi? Evet. 2 hep. 2 sayının da tabanı 2. Tabanlarım eşitse üslü sayılarda bölme işlemi yaparken üsleri çıkartıyordum birbirinden. Peki bunun burada bir üs yok ama ne yapıyordum? Ben burada gizli bir 1 olduğunu biliyorum bunun. 2 üzeri 1'dir bu çünkü. 2 üzeri 2, 2 üzeri 1 2'ye eşittir. O zaman tabanlarım da eşitse ne yapacağım? 2 üzeri tabanım eşit 20 eksi 1 yapacağım. 20'den 1 çıkarsa da 19 kalır. Yani herhangi bir sayının yarısı denildiği zaman ben onu 2'ye bölmem lazım. Çeyreği denilseydi 4'e bölmem lazımdı. Çeyrek 1 bölü 4'ü ifade eder çünkü. Ya da 8'de 1'i diyebilirdi. O zaman 8'e bölecektim. Bu tarz sorular gelebiliyor. Yarısı vesaire diye yazılı bir soru geldiği zaman kafanız karışmasın. Şöyle iki tane de özelliğimiz var arkadaşlar. Bunları da belirtmemiz gerekiyor. A üzeri x çarpı b üzeri x gibi bir ifade gördüğümüzde eğer üsler eşitse biz bunları ortak paranteze alabiliyoruz. Yani a üzeri x çarpı a üzeri b, a çarpı b üzeri x şeklinde yazabiliyoruz. Ne demek bu? Soruda hemen görelim. Bakın 2 üzeri 3 çarpı 5 üzeri 3 var, tamam mı? Burada üstlere bakıyorum. Üstler aynı. O zaman ben bunu 2 çarpı 5 üzeri 3 şeklinde yazabilirim. 2 ile 5'i çarparsam ne olur? 10 olur. O zaman bunu ben 10 üzeri 3 şeklinde yazabilirim. Şu örneğe bakalım. 7 üzeri 5 çarpı 11 üzeri 5. Üstlerin eşit olduğunu gördün mü? O zaman alt tarafı çarpıyorum.
7 çarpı 11 parantezinde 5 üzeri 5. 7 ile 11'i çarparsam ne yapar? 77 üzeri 5'tir. Bu sorunun da cevabı. Yani eğer çarpma işleminde üsler eşitse tabanları çarpıyorum, üssü ortak şeklinde yazıyorum. 2 üzeri 3 çarpı 5 üzeri 3'te 3'ler üstler yani eşit olduğu için ikisi de 3. 2 çarpı 5 üzeri 3 şeklinde bunu yazabiliyorum. Sonra 4 işlem yapıyorum. 2 kere 5 10 üzeri 3'tür bu diyorum. Bölme işleminde de gene a üzeri n bölü b üzeri n gibi bir ifade gördüğümüz zaman eğer üsler eşit ise gene a bölü b şeklinde bunu ortak paranteze ben alabiliyorum. Bunu da a bölü b üzeri n şeklinde yazabiliyorum. Nasıl? 16 üzeri 2 bölü 4 üzeri 2. Bunu ben 16'nın karesi bölü 4'ün karesi şeklinde de okuyabilirim tabii ki. 16 üzeri 2 bölü 4 üzeri 2'de ben burada üstlerin aynı olduğunu görüyorum değil mi? 2. O zaman ben bu ifadeyi 16 bölü 4 üzeri 2 şeklinde yazabilirim. 16 bölü 4 kaçtır? 4'tür değil mi? 16'yı 4'e bölersem. O zaman cevabım 4 üzeri 2 olur. 4 üzeri 2 nedir? 4 çarpı 4'ten 16 olur. Bunu niye peki ben böyle yapıyorum? Şu yüzden. Ben burada 16'nın karesini 16 çarpı 16 yazıp hesaplayıp sonra 4'ün karesini de 4 çarpı 4 deyip hesaplayıp ondan sonra sadeleştirme işlemi yapıp bölme yapıp da bunu yapabilirim aslında ama gördüğünüz gibi söylemesi bile ne kadar uzun, yapması Allah bilir daha ne kadar uzundur. O yüzden çok pratik bir şekilde eğer üstlerim eşitse ben bunu ortak bir parantez içerisinde 16 bölü 4 üzeri 2, yani bu 2 iki sayıyı birden kapsayacak şekilde üstüne geçirebiliyorum bunu. Yani 16 bölü 4 de 4'tür. 4'ün karesi 16'dır şeklinde çok basit bir şekilde çok daha kısa sürede yapabiliyorum. Matematikte de ne kadar az işlem yaparsanız işlem hatası yapma olasılığınız da o kadar azalır. Şu örneği de inceleyelim. 36 üzeri 3 bölü 6 üzeri 3. Üstlerin aynı olduğunu görebiliyorum değil mi? O zaman ben bu ifadeyi 36 bölü 6 üzeri 3 şeklinde yazabilirim. Peki 36 bölü 6 kaçtır? 6 değil midir şurası? O zaman bu ifade ne oldu? 6 üzeri 3 oldu. 6 üzeri 3 kaçtır? 6 çarpı 6 çarpı 6'dır. Bu da 216'ya eşittir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar üslü sayılarda çarpma ve bölme işlemi çok aslında basit bir konu. Ve bu konudan üslü sayılar olarak genel olarak üslü sayılardan zaten TEOG'da bir hayli soru çıkıyor. Aynı şekilde bu 4 işlemle de tabii ki 4 işlemle ilgili de birçok soru çıkıyor. Mutlaka çok basit bir konu, soru kaçırmazsınız. Sadece dikkatli olun. Ne yapıyorduk? Üslü sayılarla çarpma işleminde tabanları eşitse üstleri topluyorduk. Çıkarmada da çarpma çıkarmanın tersidir. Buradan aklınıza gelsin. Bölme işleminde de Tabanlar eşitse üstleri birbirinden çıkartıyorduk. Yani payın üstünden paydanın üstünü çıkartıyorduk. Eksili bir ifade gördüğümüzde mutlaka kıyıda köşede bu işlemi yapalım. Yanlışlık yapmayalım. Eğer bir sayının üssü belirtilmediyse orada gizli bir 1 vardır. Bu 1'i koyalım. İşlem hatası yapmamak adına. Şu tarz sorularda yani tabanlarım eşit değilse benim bu tabanları eşitlememi istiyor demektir. O yüzden şu ifadeleri mutlaka ezbere bilin. Bunları bilmeniz çok büyük kolaylık sağlayacak. Bunları adınız gibi bilmeniz lazım. Yani 27 deyince onun 3 üzeri 3 olduğunu bilmeniz lazım. Bunu dediğim gibi ezberleyin ama ezberlerseniz illaki unutursunuz. En güzel yolu bol bol soru çözmek. Bol bol soru çözünce bu sayılar zaten sürekli karşınıza çıkacak, artık aklınıza gelecek. 81 deyince a bu 3 üzeri 4'tü diyeceksiniz. Aynı şekilde burada da eksili ifadeler varsa kıyıda köşede yapıyoruz. Bu tarz sorularda tabanlarımızı eşitliyoruz. Bu şekilde bu tarz bir soru çıkarsa öncelikle normal sayıları, farklı tabandaki sayıları kendi aralarında çarpıyoruz. Daha sonraki burada zaten bu tarz sorularda bakın 3 ile 5'i çarptım, 15'i buldum. Genelde bu tarz yapar. Yani burası 2, burası 5 ise 10 üzeri bilmem ne yapar ki 2 ile 5'i çarp 10 olsun. Burada da 10 üzeri bir şey olsun ki bütün tabanlar eşitlensin. Bunu soruda ayarlar zaten. O yüzden tabanları farklı olan sayıları kendi aralarında çarpıyorum. Tabanları aynı olan sayıları da kendi aralarında çarpıyorum. Eğer yarısı çeyreği, 8'de 1'i, 16'da 1'i gibi sorular çıkarsa bir şeyin, bir ifadenin, bir herhangi bir şeyin yarısı onun 2'ye bölmek anlamına gelir. Çeyreği 4'e bölmek anlamına gelir. Bunları bileceksiniz. Zaten biliyorsunuz da. Herhangi bir sayının yarısı deyince o sayıyı 2'ye bölüyorum ve yarısını buluyorum. Ve şu iki ifade, bunlar da çok önemli. Eğer tabanlarım farklı ama üstlerim eşitse ben o üstleri ortak paranteze alabilirim. Yani a üzeri x çarpı b üzeri x, a çarpı b üzeri x'tir. Yani 2 üzeri 3 çarpı 5 üzeri 3 deyince burada tabanlarım farklı ama üstlerim aynı. O zaman ben bunu 2 çarpı 5 üzeri 3 şeklinde yazabilirim. Bölme işleminde de a üzeri n bölü b üzeri n gibi, yani gene bölme işleminde çarpmanın tersi olarak düşünün aynı. Eğer üstler aynıysa, ki gördüğünüz gibi ikisinde de n üstlerimiz, o zaman gene a bölü b üzeri n şeklinde bu sayıyı yazabiliyorum. Üslü sayılar çok önemli bir konu. TEOG'da çok fazla soru çıkıyor. Soru çeşitleri de aşağı yukarı bunlar arkadaşlar. Mutlaka bol bol soru çözün. Ozançorumlu.com'dan öğrenci panelinden birçok soru çözebilirsiniz. Üslü sayılarla ilgili bir sürü soru var. Yardımcı kitaplarınızdan, testlerden, internetten bulabildiğiniz her yerden bol bol soru çözün arkadaşlar. Bu dersimiz de burada bitiyor. Dediğim gibi ne kadar soru çözerseniz o kadar yanlış yapma olasılığınız artacaktır arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.